Senin 100. yılda Cumhuriyet'te nasıl bir hayalin var? Nasıl bir ülke olsun burası istiyorsun?
Abi benim hayalim değil, isteğim şu: sakin, huzurlu, mutlu insanların olduğu ve ekonominin buradaki insanlara layık bir halde olduğu bir Türkiye istiyorum. Ve onu hayal ediyorum. Çünkü hakikaten bizim insanımız her şeyin en güzelini hak eden insanlar. Geçmişten beri böyle çok fedakarlıklarla kazanılmış bir ülke burası. O yüzden insanına da çok üzerine titrenilmesi gereken bir ülke. O yüzden hayalim bu. Sakin, huzurlu, saygılı, herkesin birbirini dinlediği, her görüşü açık olunan ve konuşulabilen, her şeyin konuşulabildiği bir Türkiye hayal ediyorum.
Senin bir tweetin var. Diyorsun ki 2000'lerin başı Beyoğlu neydi hatırlayın.
Tabii.
Müzik vardı, muhabbet vardı, gençlik vardı, hayat vardı. Şimdi müzik yok, ağaç yok, muhabbet yok, gençlik yok, hayat yok. Bolca Afgan, Suriyeli, işte mülteci, göçmen, tek tek kapanan, yok olan gri bir Beyoğlu var. Ah o güzel günler.
Evet.
Ya bu benim içimde öyle büyük bir yaradır ki benim bütün işte ergenliğim, gençliğim İstiklal Caddesi'ne geçti üniversite zamanlarım. Orası başka bir hayatın olduğu bir yerdi.
Tabii.
Şimdi o yani şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı duyuyorsa ona, Çevre Şehircilik Bakanı duyuyorsa ona, vali duyuyorsa ona, hepsine söylüyorum. O berbat İstiklal Caddesi'nin tepesine yaptıkları o gri meydan var ya, bütün bence dokuyu o değiştirdi.
Hı hı.
Ya dünya hiçbir yere bu kadar çirkin bir meydan yok bir kere yani.
Evet, beton.
Ya böyle gıp gri bir yere giriyorsun, sen de yazmışsın.
Evet. Evet.
Ama nasıl özlüyoruz değil mi orayı biz ya?
Evet, benim için bir de şöyle, ben şimdi tabii Ankara'da okudum üniversiteyi. Üniversite hayatım Ankara'da geçti. Ben yaklaşık 2000 işte 98 girişliyim, 2002 mezunuyum. 2003 yılında ben şeye geldim abi. İstanbul'a geldim. 2003 bak, seneye bak.
20 sene önce be.
2003-2004, yo nasıl geçmiş vakit.
İnanamıyorum ya.
Yaşlandık be Candaş.
Kalk abi bırak projede programda oturmayalım, kalk gidelim.
Vallahi abi. <laughs> Ya o dönem ben buraya geldiğimdeki İstanbul'un, o Beyoğlu'nun, oradaki o hayat, o canlılık bana dedi ki ya biz neredeymişiz ya, biz hayatımız Ankara'da, biz böyle efendi efendi takıl, burası neymiş böyle ya, hayat caf caf her yerde bir şeyler. Bir şey var yani, bir yaşayan bir ortam var. İşte Nevizade'sinden tut oradaki işte Asmalı Mescid'deki Babilon'a kimleri dinlerdik abi, işte Just Stop'lar, işte Roxy'ler, neler neler, onlar hayal kahveleri.
Kemancılar. Tabii. Hayal kahvesi. Şebnem Ferah dinlemeye giderdik biz ya.
Abi kimleri kimleri ya. Kimleri kimleri yani biz bir sanki böyle hayal yaşamışız ya. Sanki o dönem böyle bir hayalmiş. Şu anda bakıyorum şu anki gençlerin yapamadığı şeyler o kadar fazla ki bizim yapıp onların yapamadığı. Onlara hayıflanıyorum. O mesajda ona hayıflanma yani o.
Ya oranın bir dokusu vardı abi. Yani profiterol yemeye bile İnci'ye giderdin.
Evet. Evet.
Şimdi bunların hiçbir tanesi reklam değil çünkü zaten kalmadı. Çok şükür hepsini kapattınız.
Tabii tabii.
Yerine de nargileciler falan açıldı. <laughs> Yani
Abi dönüştü, oraya dönüştü. Yani talep oysa adam nargileci açıyor. Profiterolü 3 kişi istiyorsa, nargileyi 100 kişi istiyorsa nargileci açıyor.
ama dönüşmemeli bence işte. Yani şehrin dokusu değil mi buralar?
Ama işte demografi değişince dönüşüyor abi. Otomatikman dönüşüyor. Yani oradaki o en son işte bir pastane kapandı biliyorsun.
Hmm.
Yılların pastanesi. O adam da aynısını söylüyor. Ben izledim onun şeyini. Yani destek olun diyor. Bu ufak işletme kapanmasın. Buranın ruhu bu diyor filan. Ya kitap evleri vardı bilmem ne. Neler neler abi.
Tabii.
Ama yok mesela gecenin 4'ünde ıslak hamburger yerdik abi.
Başka bir yer oluyor artık.
Gözlerimiz kanlı böyle.
Kızılkayalar. O duruyor galiba. Duruyor.
Döner dürüm şey kaşarlı döner filan.
Bambi. Bunların hepsinin adını söyledim.
Evet neler neler. Vay.
Şöyle RTÜK'e hoyratça ceza vermek için artık bundan sonra <laughs> fırsat mı fırsat diye iş ya.
Yani güzel günlerdi. Şeyde festivaller vardı bir kere. Mesela büyük rock festivalleri vardı. Kimler geldi, kimler geçti o gruplar yani. Neler oldu yani.
Şimdi o festivaller de yapılamıyor artık.
Yapılamıyor çünkü işte oraya sponsor olan içki firmalarının, alkol firmalarının herhalde o sponsorluğu yasaklandı. Tabii ki öyle bir büyük organizasyonda yapılamaz hale geldi. Ama aslında çok güzel bir şeydi o gençler için orada.
Tabii canım.
O müziği, o enerjiyi. Şimdi biz bile şey kovalıyoruz yani. Yurt dışında bir Coldplay konseri yakalasak da gitsek ve hala o açlık var içimizde. O dürtü.
Ama sana bak şey sorusu çok soruluyor. Yani eleştirel sorular arasında hep şey var. Abi sen niye sürekli Recep İvedik çekiyorsun? Onu yapsana, bunu yapsana, şunu yapsana, şunu da yapsana diye.
Abi sürekli çekmiyorum.
Şimdi ben mesela ciddi manada senin hani o dönemleri bildiğim için ne kadar çok şey yapabileceğine çok hakim bir izleyicinim senin.
Hı-hı.
Benim için de mesela bu bir eleştiri. Ya Recep İvedik'e hiçbir itirazım yok. Yap da ya bizi işte Berkut'tan da mahrum bırakma yani.
Aynen. Abi sürekli çekmiyorum Recep İvedik'i. Recep İvedik'i belki de 4 senede bir falan çekiyorum. 3-4 senede bir çekiyorum bir Recep İvedik filmini. Yani süreklilik evet seri devam ediyor anlamında var ama öyle bir hani seri üretim bir şey değil Recep İvedik.
Mümkün de değil galiba zaten.
3 sene, 3,5 sene. En son Recep İvedik 2019 işte. İşte bu da 2022. Yani 3 sene olmuş. Dolayısıyla sürekli Recep çekmiyorum ama hiçbir şey yapmadığım dönemde yani ne yapıyorsun dersen bu televizyona yaptığım skeçler veya işte bu komedi hayatımın belli bir yerinde devam ediyor zaten sosyal çevremde.
Biz mahrumuz.
Sadece bunu alıp televizyona koymuyorum abi. Anlatabiliyor muyum? Veya bazen kendi Instagram'ıma ve YouTube'a koyuyorum. Onun dışında bir üretime geçmiyorum. Sadece ongoing aklıma geldiği zaman işte arada eşimle dalga geçen bir skeç yapıyorum.
Ben bugün bu izleyicilerin sesi olayım. Sana şu dikkat Şahan çıkabilirim. Bir ateşini yakalım.
Yapalım. <laughs> Yapalım olur.
Hani bugün yakalım da sen ne zaman yaparsın?
Belki bir 8-10 bölüm bir platforma yaparız. O da olabilir.
Tabii bayılır bence herkes yani.
Güzel olabilir, ilginç olabilir.
Ne seyrediyorsun şu ara?
Evet, ilginç olabilir.
Yani platformlarda mizah adına mesela gibi seyrediyor musun?
Gibi de seyrediyorum.
Ben çok beğeniyorum onu.
Bütün mizah şeylerini seyretmeye çalışıyorum mizahçıları. Çok hoşuma gidiyor.
Takip ettiğin bir komedyen falan var mı böyle
Var mesela Hasan Can takip ederim. Her bölümünü izliyorum.
konuşanlar?
Ondan sonra çok başarılı buluyorum.
Ne güzel bir iş buldu değil mi Hasan Can?
Çok da gülüyorum. Evet yani yaptığı iş tamamen hazır cevap bir karşılık vererek seyirciyle çok güzel bir 1,5 saat, bir saat geçirmesi. Çok güzel bir iş yapıyor.
Başarılı.
Yani hiçbir eleştiriye de ben buradan söyleyeyim şey yapmasın yani.
Kulağını kapasın. İşte yok efendim çok küfürlüymüş de bilmem neymiş de öyle mi bıraksın. O işler öyle değil.
<laughs> Babasını ben aldım öyle eleştirdin diyorsun ya.
<laughs> O işler öyle değil baba.
<laughs> O zaman.
Yani o bildiği doğru da ilerlesin. Çok güzel ilerliyor bence. İşte gibi zaten Feyyaz çok başarılı. Kalemi de çok başarılı. Oyunculuğu da kendine has bir tekniği var. O da çok komik bir arkadaşımız. Onun projelerini de çok izliyorum. Yani zaten babaları saymıyorum. Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan, Ata Demirer falan, onların da işlerini izliyorum severek.
Erşan'ı nasıl buldun?
Ya Erşan bana pek hitap etmedi. Çok net. Öyle söyleyebilirim. Kendi içinde bir komedi mantığı var. Ama bana pek hitap etmedi.
Dikkat Şahan Çıkabilir'in bir şekilde bir daha ekranda olma, ne bileyim dijital bir platformda olma, ya belki de Şahan Gökbakar'ın YouTube kanalında olma ihtimali var mı?
Var yani, olabilir tabii. O.
Arada böyle ne bileyim evde falan arkadaşlar yükseldiğin oluyor mu mesela?
Geliyor. Geliyor. Abi zaten o içinden gitmiyor ki insanın.
Kim geliyor mesela? En çok ne oluyor mesela?
Bir saçma sapan skeçler çekiyorum kendi aramda. Sonra işte arkadaşlarıma yolluyorum. Bunu yayınlayacağım falan diyorum. Sessizlik oluyor. <laughs> Böyle bir boşluk oluyor, tamam mı? Sonra tek tek şeyler geliyor. Abi bir düşünsen mi? Selin'e bir izletsene. Selin ne diyecek falan. O tarz şeyler, yorumları alınca diyorum ki dur yayınlamayayım şimdi. Boş yere çoluktan çocuktan uzak kalmayalım.
Ya ben şeyi çok özledim ya, Berkut'u.
Evet.
Mahsun Özcan Alişan İbo.
Mahsuni İzzet Özcan. Bütün şeyleri saydım. Mahsuni İzzet Özcan.
<laughs>
Benimle polemiğe girmeyin arkadaşım. Evet.
O kimdi mesela ya da birilerinin karışımı mıydı?
Güzel. O da abi hep harman bunlar. Yani bütün o şeycileri al, türkücüleri. Hepsini böyle harmanla Berkut çıkıyor abi. Ama tabii Nihat Doğan biraz daha ağırlıklı.
Tabii var o. Nihat'ın bir şeyi var orada, bir baskını var yani.
Ne var var. O böyle. Evet.
Bir de ses tonu var, o hızlı konuşma var falan.
Tabii tabii. Mahsun da var hafif. Ben sana bir söyleyeyim mi? Kesinlikle ben kardeşim. Mahsun ya. Çok severim onu da.
Orada bir de şey vardı, aşk doktoru vardı. O da Nedim Saban biraz değil mi?
Abi. Nedim Saban gibiydi o biraz. Evet doğru. Aynen.
O da çok müthişti.
Öyle var. Şey vardı bir tane. Engin Jurnal vardı.
Şey değil mi o? Biz şey, masaya vuran değil mi o?
Yok o şey, o Bülent Binbaş.
Öf, o acayip o.
Reytingçi.
Tabii tabii böyle sürekli.
Ver müziği. Biz Uğur şeylerin çocuğuyuz falan değil mi? Uğur Mumcuların çocuğu sürekli böyle o şeyi vuruyordu hep. Eski şeyleri falan böyle.
Tabii.
İsimleri reytingi yükseltiyordu. Biz oyuz, biz şuyuz.
Orada bir rating metre vardı.
Kenardan bakıyordu ona. O reytingi yükseltene kadar bağırıyordu. Gerekiyorsa yükselmeyecek konuğu kovuyordu. Defol git pis herif falan. Demin övdüğü adamı kovuyordu. Çok güzel. Ya kimler katıldı ya? Mesela Uğur abi gelirdi. Gerçekten harbiden dediğin doğru, o dönemin çok üstünde bir işti o. Yani televizyon yüzlerinin özellikle de ciddiyetiyle ve haberciliğiyle bilinen televizyon yüzlerinin işte Uğur Dündar, Mesela Uğur Dündar o demin söylediğimiz işte Bülent Binbaşı'nın en yakın arkadaşıymış meğerse. Onu anlatıyordu. Uğur'cum hatırlamıyor musun? Sabahları neler yapıyorduk? Evet, evet diyor. Da karşımda <laughs> benle böyle skeçler çekiyorduk ya. İşte ne bileyim jipinde mahsur kalan adam benzin bidonuyla Ali Kırca'ya gidiyordum filan. Hatırlıyor musun onlar? Neler yapıyorduk abi? Çok değişik şeyler. Ve o mesela Cüneyt Özdemir gelip benim mutfağa basıyordu. Böyle şey vardı, böcek dolanıyordu filan. Gel oğlum good boy filan böceği çağırıyordu filan. Bu bizim, besliyoruz biz bunu filan diyordu. Neler ne skeçler ya.
Ya Nevriye vardı, ben ona bayılıyorum.
Evet evet ne Cengiz, Cengiz.
Cengiz mi?
Evet. Çok güzel günlerdi, evet.
Nevriye'nin yanında biri vardı. Sürekli ona mikrofon uzatıyor. Arkadaşı stüdyoya onunla geliyorlardı.
He, evet, arkadaşı onun. Hatta o kadın böyle bağıra çağıra konuşuyordu. O aslında bizim setimize makyöz olarak geldi.
Aa, oyuncu değil miydi o?
Evet. Değil, makyöz olarak geldi. Ben dedim ki ben makyajımı kendim yapıyorum zaten. Sen gel skeçlerde oyna bizle. Baktım çok komik bir kadın. Onunla beraber skeçlerde öyle takıldık. Ve sonra bayağı ben onu bayağı bir skeçte oynattım yani. Beraber ikili olduk yani. Çok ilginçti.
O bir yükseliyordu ya.
Güzeldi.
Böyle Nevriye Cengiz'e kızıyordu.
O arkadan bağırıyor.
Ayşegül Hanım mıydı? Neydi?
Ha, Ayşegül Hanım, Ayşegül Hanım bu kansız Cengiz.
<laughs>
O da telefonla bağlanıyordu. Alo yayında yapımda biraz. Ya neler neler çok güzeldi. Aynen.
O soldaki kadına işte makyajcı hanımefendiye, Gülten Hanım'a mikrofonu veriyordu.
Gülten.
O da bir şey söylüyor.
Tabii.
O böyle bazen işte terbiyesiz nasıl konuşuyorsun Cengiz'le öyle konuşturmam diye konu.
Tabii tabii tabii. Tamamen doğaçlama. Ona diyordum ki ben sen...
Öyle mi?
Ya şimdi düşün telefondakini de ben yapıyorum ya, karşımızda bir telefon yok. Biz telefon varmış gibi konuşuyoruz. Buna diyorum ki şimdi sen diyorum şimdi ben bitireceğim sana böyle öyle değil mi kız falan diyeceğim. Sen de orada başla konuşmaya diyorum. Başlıyor bu ama taramalı tüfek gibi. Ondan sonra oradan ben yakalıyorum diyorum ki sen ne biçim konuşuyorsun Cengiz'le? Bu da böyle şaşalıyor. Hani ne <laughs> yapacağını bilmiyor.
<laughs> Kocamla öyle konuşturmam.
Aynen, aynen, aynen.
Ay orada bir bölümde şeyi hiç unutmuyorum ben. Yine Nevriye böyle aldı gidiyor falan. Mikrofonu şeye veriyor. Gülten Hanım'a veriyor. O söylesin diye. Alıyor gidiyor falan, diyor ki ne biçim konuşuyorsun, yayındayız şu an diyor. <laughs> Yayında böyle arkada bu arada birileri oturuyor.
Evet, evet. Herkes gülüyor.
Onlar bayılıyorlar gülmekten ya.
Aynen, onlar bizim ekip işte. O Togan falan da var orada.
Öyle mi?
En uçta Togan var. O da böyle ağzını kapatıp gülüyor falan.
<laughs> Ama yani oradaki o müthiş bu ya.
Saçma bir ortam ya.
Şahan bunu bir daha yapmalısın.
Yani güzel bir ortam.
Gerçekten yapmalısın.
Evet, yapmak lazım hakikaten. Hakikaten yapmak lazım.
Yani televizyonda yapamazsın muhtemelen yani ama ya şahane olur ya.
Zor. YouTube'da yaparız. Aynen. YouTube'da öyle bir kanal kurup yapmak lazım aslında.
Şahane olur. Peki ama böyle şeylere seni mesela birinin ikna etmesi de çok zor değil mi? Şimdi öyle bir yere geldin ki bunu sana açıkça söyleyeceğim. Şimdi 7-8 milyon gişe yapmış bir filmin sahibini yani yaratıcısını, oyuncusunu bir işe ikna etmek madden imkansız neredeyse. Yani Disney falan edebilir de <laughs> gerek yani iyi bir ne bileyim yapımcı, girişimci. Sana dönüp de böyle bir şey ya Şahan hadi gel şimdi ben sana desem ki Kafa TV'de gel biz seninle beraber şunu yapalım. Mümkün değil yani.
Eğlencesine yaparız yani.
Ha eğlencesine yaparsın tabii. Evet. Bu bir yandan da ama bu işlerin ömrüne dair kötü bir şey veriyor izlenime.
Yani.
Çünkü ancak senin paşa gönlün istediğinde Şahan TV'de ya da işte Şahan Çıkabilir TV'de yapılabilecek bir şey.
Aynen. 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 Ya evet biraz Tabii o zaman ben 24 yaşındaydım abi. 24-25 yaşındaydım. Sen hatırla kendi o yaşlarını.
Tabii.
Yani kan biraz farklı akıyor o zaman. Beynin, kafan biraz farklı çalışıyor. Her topa giriyorsun, her şeye yorulmuyorsun filan. Şimdi 42 yaşındayım, iki çocuk babasıyım filan, anladın mı? Günlük aktivasyonum da değişti. Çocuklar hayatıma girdi. Dediğin gibi bu süreçte işte bu markayı büyüttükçe bu markanın uğraştığı şeyler, alanlar da değişti. Hem maddi hem manevi iş yapımcılığa döndü filan. Biraz konsantrasyon yapımcılığa da kaydı. Ama hep içimden geliyor.
O karakterler peki kim onlar? Mesela Recep İvedik o karakterlerden bir tanesiydi.
Recep İvedik haber bülteni vardı orada. Oradaki ilk haber skecimizdi bizim.
O Reha abiden alıntı birazcık ama değil mi galiba?
Evet ya aslında gördüğüm herkesin bir karması yani. Uğur Dündar da var içinde birazcık.
Hmm.
Ondan sonra ciddiyet, işte o bir muhabire bağlanıyordu. O Tayfun Taliboğlu rahmetli, müthiş adam.
Ya müthişti o ya Allah.
Ondan sonra oradaki evet küfür ediyordu bir de.
Tükürüyordu değil mi abi? <laughs>
Sessizde küfür ediyordu. Yayına girmedim zannedip küfür ediyordu sürekli. Ondan sonra işte orada ilk şey skeciydi, haber skeciydi abi. Gerçek bir haber. İşte komşusunu sepetin ipinden çekmiş. Kadın da onu bileğine dolamış. Düşürmüş kadını üst kattan. Böyle bir adam, tamam mı? Bunun adı ne olsun, bilmem ne olsun filan. Abi ben kendimi boyadım. Oturdum. İşte muhabir kılığında da bir işte bizim arkadaş bana mikrofon oldu. İsminiz işte adım Recep, soyadınız İvedik filan diye böyle başladı yani. Tamamen öyle doğaçlama şekilde gelişti. O skeç acayip tuttu abi. Acayip sevildi. Pencere önünde böyle buralarımda küller var işte bira çek.
Ben ezbere biliyorum onu ya.
Ha. O işte öyle başladı abi. Ondan sonra bu televizyon süreci bitince Togan da sinemadan mezun oldu. Yönetmenlik okumuştu.
Togan birader senin.
Evet, benim biraderim.
Buradan ona da çok selam söylüyoruz.
Evet, biz de.
Çok severiz kendisini.
Ondan sonra işte öyle olunca dedim ki ben televizyonda da benim kariyerim bitmek üzere. Yani çünkü artık evet artık en son NTV'de o zaman kime diyorum ben de program yapıyorum, şey diyorum.
<laughs> Kendimi biliyorum çünkü.
Yeni sezon olacak. Ya onu konuşuruz şu an falan diyorlar. Yaz tatiline giriyoruz. Düşün bak yani yeni sezon belli değil. Ondan sonra iyi tamam dedim. Ben de Togan'a dedim ki yazın. Abi hadi gel dedim sinema filmi yapalım. Sen de sinema mezunusun. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım. Açtık biz şeyi, YouTube'u. En fazla izlenen skecimiz hangisi? Recep İvedik. İyi, Recep İvedik yapalım o zaman.
Bu kadar böyle verdiniz kararı yani.
Evet. Yani birazcık aslında veriler bize bu yola itti diyebiliriz. En çok onu sevmişler.
Darısı herkesin başına diye.
Evet, en çok onu sevmişler, onu yapalım. Sonra işte bir senaryo yazmaya başladım ben. Hep böyle o zaman şeyler vardı. Akdeniz'i Ruslar bastı falan diye böyle parti, böyle etek altı görüntüler falan hatırlıyorsun değil mi?
Çok iyi hatırlıyorum.
Ne günlerdi be canım.
Ya çok.
<laughs> Ondan sonra o haberleri izlerken dedim ki Recep İvedik bu haberleri izlesin ve aşık olsun o kıza. O Rus'u bulmak istiyorum ben deyip Antalya'ya gitsin. Tamam mı? Togan'a dedim ki böyle bir hikaye. Togan dedik saçmalama yani.
Bu kadar ben aptalca bir senaryo hikayesi. Ne dedi konu var ne bir şey. Olmaz böyle dedi filan. İyi o zaman nasıl oldururuz dedi. Abi işte yok otelci cüzdan düşürsün, onu bulsun, bu cüzdanı götürsün. Orada işte eski sevdiğiyle karşılaşsın filan gibi bir böyle bir mantığa oturttuk. İlk filmi de öyle çektik.
Kaç kişi seyretti o filmi?
O film abi rekor kırdı. 3, 3, 4 milyon, 4, 4, 4 350.
Şimdi Togan'a bağlanalım. Cevap hakkı doğdu çünkü kendisine.
<laughs> Ama ilk halini çekmedik.
<laughs> İki satır laf söylemesi.
Togan'ın müdahale edip tamam hadi abi böyle olur falan dediği halini çektik yani.
Ama çok ya orada acayip karakterler vardı Şahan.
4-350 falan yaptı. Rekor kırdı zaten.
Yani
O film rekor kırdı. Birinci film rekor kırdı. Hiç beklenmiyordu yani öyle bir şey. Biz de beklemiyorduk. İkinci film hemen ardına geldi. Bir sonraki sene. O birinci filmin rekorunu kırdı. Zaten 3 filmlik bir anlaşma yapmıştım o zaman Faruk Aksoy'la. Sonra da kendi yolumuza gittik abi. İşte kendi film şirketimizi kurduk. Celal Ceren'i çektik ilk. Ondan sonra devam ettik.
o da çok güzel film var.
Güzel film.
Benim senin filmlerin arasında daha söyleyeyim sevmediğim şey Kayhan.
Evet.
Hiç yokum onda bak.
O tam böyle kafamdaki gibi de olmadı. Ben de o zaman çok böyle herhalde komiklik yapmaya, komedi üretmeye uygun bir dönemden geçmiyormuşum. Ona fark ettim. İçimden de böyle gelmiyordu benim.
O nasıl anlaşılıyor öyle bir dönem yani?
Ben hissettim onu.
Filmden sonra hissettim ama muhtemelen.
Film öncesinde de hissettim. Zaten bütün bütçesel, bütün her şeyini ona göre ayarladım yani. Yani beklentim zaten 500 bin yapmasıydı. 750-800 bin yaptı. Öyle ayarladım zaten.
Recep İvedik'ti.
Zor bir dönemdi benim için yani.
Yani kendi dünyanla alakalı değil.
Evet, evet, evet.
Ben mesela Celal'le Ceren'e çok gülmüştüm.
Güzel, <laughs> güzel film o.
Ya çok ben Osman Pazarlama'ya da hiç yani fena, o da hiç yani hakkı yenmemesi gereken bir film o.
O da güzel film. Evet, evet.
Şimdi sen televizyonlarda tüm zamanlarda yapılmış en iyi işlerden bir tanesini yaptın. Yani aslında birçok insan şu anda özellikle genç insanlar Recep İvedik fanı ve Recep İvedik Şahan'ın işlerinin tepesinde ama bizim için öyle değil. Benim için Dikkat Şahan çıkabilir mesela.
Evet.
Yani benim seni ilk tanıdığım, ilk bildiğim zamanlar ben hala da öyle bir işin televizyona konulmadığını görüyorum. O müthiş bir şeydi. Bir yandan da bugün de buraya gelirken şunu düşündüm. Seni de aradım hatta. Kısa konuştuk. Abi öyle bir şey bir daha şu an televizyonda yapamazsın. Yani televizyona 8 kere falan kapatma, sana da şahsen 5 kere falan verirler. <laughs> Yani seni kapatırlar öyle söyleyeyim, televizyonu değil. Yani oysa mesela o kadar böyle aşırı ne bir şey var, argo var, ne bileyim işte cinsellikse o var.
Ya, evet, olabilir.
Bunların hiçbir tanesi yok ama Türkiye acayip değişmiş. Ve aradan 50 yıl geçmemiş yani.
Evet. Yani zaten televizyonlarda komedi içeriği çok kalmadı. Hani hep böyle işte dijital mecralarda, sosyal mecralarda komedi içerikleri yer alıyor. İşte Güldür Güldür var. Güldür Güldür de işte birazcık daha siyasi Mizah yapmaya başladı şimdi yeni yeni.
O da ama öyle başlamadı ya. Çok enteresan.
Evet, öyle başlamadı, evet.
Başka bir şey oldu şimdi Güldür Güldür'de yani.
Aynen. Ya ihtiyaç demek ki o yönde yani onların da içinden o. Şimdi yani komediyi üreten insanlar, yazan çizen insanlar da insan ya, yaşıyor yani. O da bu topraklarda işte markete gidiyor, yemek yiyor, işte haberleri izliyor filan. Kafa ona çalışmaya başlıyor bu sefer. Çok fazla gündem bu yoğunluğunda olunca. Dolayısıyla da birazcık daha hani siyasi şakalar, siyasi espriler Güldür Güldür'de de başladı. Ama dediğim gibi içerik, yani komedi içeriği yok televizyonda çok fazla artık.
Ama onu neye bağlıyorsun sen bunu? Yani insanların gülesi mi yok? Evet. Öyleyse bu kadar bu filmler kim tarafından seyrediliyor? Televizyonda güldürmek o kadar kolay değil mi sınırlardan dolayı?
Yani yeni jenerasyon biraz daha artık işte YouTube üzerinden ilerlemeye yöneldi. Dolayısıyla da televizyonlarda da böyle bir içerik alanı yerine daha böyle para getiren işte diziler, yarışma programları gibi şeylere yönelindi. Reytingle ilgili bence bir sıkıntı.
Şeye katılıyor musun sen de? Yani Dikkat Şahan Çıkabilir bugün Türkiye'de televizyonlarda yayınlanamaz ha.
Yani şeyim, evet olabilir olamayabilir derim. Belki de yayınlanır bilmiyorum ama yani çok, çünkü orada böyle çok ciddi sıkıntılı bir şey yapmıyordum.
Yani bana göre hiçbir şey yok da
Bir şey belediye başkanı tiplemem vardı. Zaten orada söylediğim her şeyi de yapıyorlar biliyor musun? Şey diyordum. <laughs> Barbaros Bulvarı'nı boydan boya kazdırıp ekstra kanal yaptıracağım diyordum. Şimdi Kanal İstanbul çıktı.
<laughs> bütün şeye bastılar.
Gördün değil mi? Bütün vaatlerim orada gerçekleşiyor.
<laughs> Önceden diyorsun değil mi?
Vallahi.
<laughs>
Ya şaşırıyor. Bana yolluyorlar bazen sosyal medyadan. İşte şunu demişsin ha bak bunu da yapıyorlar. Bunu demişsin bunu da yapıyorlar diye. Yani bizim hani böyle şaka ne olabilir en absürt diye düşündüğümüz şeyler şimdi gerçek. Zaten adı da çılgın proje. <laughs> O yüzden oluyor yani demek.
Evet, güzel program oldu. Sonunda hep birlikte. <laughs> Bizim için de güzel bir yayındı. Ben de yani uzun yıllardır televizyonda program yapıyorum.
Aynen.
Son programımızı birlikte yapmak kısmetmiş diye.
Gidersek beraber be candaş yani.
Gidelim abi. Gidelim, gidelim.
Bu işler böyle.
Ben seninle gelirim. Hiç sıkıntı yok vallahi.
Eyvallah.
Severek gelirim. Dikkat Şahan Çıkabilir nasıl oldu? Seni ilk tanıdığımız yer orası çünkü bizim.
Abi aslında çok meşakkatli oldu.
Kim aldı o riski abi?
Evet yani çok meşakkatli bir süreç oldu. Ben önce işte bir sketch show yapmaya çalıştım. Üniversiteden hemen mezun olunca İstanbul'a geldim.
<laughs> Ankara'da değil mi okudun?
Burada evet Bilkent'te okudum. Sahne sanatlarında. Orayı bitirdim oyunculuğu. Sonra İstanbul'a geldim. İşte bir sketch show yapmaya çalıştım. CD'lere böyle kaydettim kendimi. Televizyonlara, yapımcılara falan götürdüm. Ondan sonra tabii olmuyor yani öyle pek yüzüne bak.
Bu karakterler mi yine?
Birçok buna benzer karakter de vardı. Bunlardan bazıları da vardı. Daha sonra işte çeşitli program denemeleri oldu. Beni böyle işte içinde denedikleri. Önce aslında Zoka diye bir programla ben ünlendim.
Daha doğrusu ilgi çektim yani diyebiliriz. Orada da tiplemeler yapıyordum. Ondan sonra o Zoka'nın yönetmen ekibi ve işte bizim kendi ekibimizi birleştirip hadi bakalım şimdi biz sketch show yapalım dedik ve TV8'de öyle başladık. Aslında Zoka'nın başarısı bize bu kapıyı açtı. Ondan sonra 17-18 bölüm geçti. İşte o zaman ondan sonra da ATV'ye transfer olmuştuk.
ATV'ye.
Düşün bak, o zaman ATV'ye transfer olmuştuk yani. Kimler geldi?
Geldi.
<laughs> Aynen öyle yani. Öyle bir dönemdi.
Yeni film hayırlı olsun fakat yeni bir karakter yaratma vakti gelmedi mi?
Teşekkür
Recep abimizi çizgisinden uzaklaştırmıyor muyuz artık demişler. <laughs> Ya Recep abimizin bir çizgisi var tabii, doğru.
ederim. Evet doğru. Yani yok, yeni bir karakter yaratma zamanı gelmedi benim için. Çünkü benim için olay şöyle. Çok başarılı bir seri var ve ben bu seriyi hem marka değerini koruyarak hem de serinin başarısını koruyarak değişik serüvenlere taşımaya çalışıyorum. Konsantrasyonum bunun üzerine olmaya yoğunlaştı. O yüzden de çok keyif alıyorum tek bir karakterle ilgilenmekten. Ama bir yandan başka filmler, projeler yapıyorum. Mesela şimdi Erdal'la Ece diye bir dizi projesi yapacağım. Celal Ceren tarzında ama daha farklı bir ikiliyi izleyeceğiz.
Disney mi yine?
Disney olacak gene. 8 bölüm. Bir evlilik aşk komedisi izleyeceğiz.
İzleyici sorularından sorayım bir tane.
Buyurun.
Filmi izlemedim ama son dönemlerdeki belki de hep öyleydi, biz yeni fark ettik. Affola eğer öyleyse diyor. Politik duruşu filme yansıdı mı, yansıyacak mı? Farklı bir felsefeye sahip Recep mi göreceğiz demişler.
Abi benim bir politik duruşum yok. Ben yok.
Yok mu gerçekten?
Yani ben muhalefet partilerinden de haz etmiyorum. Etmiyorum abi, açık söyleyeyim yani.
<laughs> Bu kadar açık söyleyemez.
Hani benim politik duruşumu temsil eden bir parti yok şu anda. Benim kafamdaki dünya görüşünü, hissettiklerimi, Türkiye için hayal ettiklerimi, insan haklarından tut da bilimsel gelişmelere kadar, işte halkın refahına kadar, ekonomik politikalara kadar, herkesin birbirine olan saygısına, sevgisine kadar bunu temsil eden bir siyasi parti ben görmedim daha. Herkesten böyle ufak tefek, bak bu benim gibi düşünüyor ama şu düşüncesine de asla katılmıyorum. Bu benim gibi düşünceme yakın ama bu da çok sert söylüyor onu. Şu şöyle, hep böyle yani. O yüzden bir politik duruşum yok. Benim politik duruşum kendimim. Yani ben Şahan olarak tek tabancayım. <laughs> Öyle diyebilirim. Tek yani aynen ben kendimim yani. Filmlerime de içinde bulunduğum atmosfer tabii ki yansıyor. Yani içinde bulunduğum durum neyse, koşullar neyse, beni ne etkilediyse o dönem yansıyor. Bu soruyu böyle cevaplayabilirim.
Şeyi anlatmanı çok istiyorum aslında. Şimdi o bölgede orası dünyanın göz bebeği bir yer.
Hı hı.
İşte Marmaris, Fethiye, o hat muhteşem bir yer. Fakat sadece dünyanın göz bebeği değil, bir yandan da inşaatın da çok göz bebeği bir yer. Yani aman bir yerde bir şey olsun da bir şey yapalım. Her ne kadar şimdi yasada, kanunda artık yangın yerlerinin imara açılması yasaklandıysa da ya burası Türkiye abi, neyin ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Ya hiç olmaz dediğin şey bir anda oluveriyor. Yani 50 yıl sonra oraların nasıl değerleneceği, değerlendirileceğini bilemiyoruz. O yüzden oralar hepimizin canı ciğeri.
Ama ben bu sene mesela sen ne gördün? Ben şahsen mesela şehitten çok rahatsız oluyorum. Denize çöplük muamelesi yapılıyor olması benim ciğerimi acıtıyor. Ne zaman Göcek'e, Marmaris'e, o bölgeye gitsem her gün daha kirli bir deniz görüyorum.
Evet.
Ve daha böyle gerçekten böyle eskiden vardı ya İstanbul'da yakacık çöplüğü vardı. Herkes çöpünü götürür oraya atardı.
Evet.
Ya denize de böyle bir kafa var yani.
Tabii.
Böyle bir kirletme refleksi var. Senin gözlemin nasıl? Sen insanlardaki bu duyarlılığın, hassasiyetin doğaya, çevreye, özellikle o cennet bölgeye, yani o Marmaris, Fethiye, Göcek o hatta nasıl görüyorsun? Çok merak ediyorum.
Yani bu bölgede devletin çok sert regülasyonlar uygulaması lazım. Hem denizciliğe hem tatilciliğe hem kampçılığa. Çünkü kamping şeyi de var. Turizmi de var bizde. Karavanlar falan falan. Bakir koyların birçoğuna böyle işte tek bir patikadan araba ulaşımı var. Oraya geliyor insanlar, kamp kuruyor. Ama oraların denetlenmesi lazım. Tekneciliğin denetlenmesi lazım. Mesela Göcek'te çok fazla arkadaşımız bu yaz dert yandı. Mesela deniz biti oluşmuş. Tekneler hep sabit duruyor abi.
Ne demek o? Yani ne demek?
Deniz biti diye bir şey. Giriyorsun böyle oranı buranı ısırıyor gibi hissediyorsun. Suda yüzerken böyle batıyor her yer. Kırmızı kırmızı nokta oluyor.
Kirden mi olur bu diyor?
Evet, pislikten oluyormuş. Sebebi de şey, tekneler bir yere park ediyor. Abi 2,5 ay aynı yerde duruyor tekne. Hareket etmiyor. Şimdi nasıl bir depon var kardeşim senin ya da günde kaç kere bırakıyorsunuz yani? Anladın mı? İnsansın sen değil mi?
Denize bırakıyor.
Hayır. Yani tekneye bırakıyorsun sen. Teknede de bir yere depolanıyor olması lazım. Nasıl bir depo var? İşte bir tekne geliyor, işte çekiyor onları. O toplayıcı tekne var. O da yetersiz. Bir şekilde bir şey oluyor yani değil mi? Bunu herkes biliyor ama konuşmuyor. Öyle bir şey var, sıkıntı. Onu da denetlemesi lazım devletin. Yanan yerlerinde yeşillendirilip tekrar orman statüsünde olması lazım. Herkesin de bunun takipçisi olması lazım. Bütün vatandaşların gözleriyle görüp işte bak burası yandı, ağaçlandırıldı. Takip edecek herkes abi. Herkes yerine yurduna vatanına sahip çıkacak.
Sana